Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. on sekizinci Bölüm. Evs ve Hazrec.
Bilin ki aranızda Allah'ın elçisi bulunmaktadır. Eğer o birçok işlerde size uysaydı sıkıntıya düşerdiniz. Fakat Allah size imanı sevdirmiş ve onu gönüllerinize güzel göstermiş, inkarı, fasıklığı ve İslam'ın emirlerine karşı çıkmayı da çirkin göstermiştir. İşte bunlar doğru yolda olanların ta kendileridir. Allah kendi katından bir lütuf ve nimet olarak böyle yaptı. Allah hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Eğer inananlardan iki grup birbirleriyle savaşırlarsa aralarını düzeltin. Eğer biri ötekine karşı haddi aşarsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar haddi aşan tarafa karşı savaşın. Eğer Allah'ın emrine dönerse artık aralarını adaletle düzeltin ve onlara adaletli davranın. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Vakti geldiğinde Müslümanların hicret edecekleri Medine'de hakim güç Evs ve Hazrec kabileleriydi. Bu iki kabile kendileriyle birlikte Medine'de yaşayan bazı Yahudi kabileleriyle müttefiktiler. Fakat aralarındaki ilişki çoğunlukla kötü duygularla örülmüştü. Bunun nedeni ise Yahudilerin Allah'ın seçilmiş kulları olarak çok tanrıcı Araplara güçlerinden dolayı saygı duymalarına rağmen bir kıskançlık beslemeleriydi. Herhangi bir sıkıntıya düştüklerinde şöyle diyorlardı: Gönderilecek olan peygamberin zamanı geldi. O geldiğinde biz sizi Ad ve İrem kavimlerinin yerle bir edilmesi gibi yok edeceğiz. Yahudi alimleri peygamberin nereye geleceğini soranlara çoğunlukla Mekke ile aynı yönde olan Yemen tarafını işaret ederlerdi. Bu nedenle Medineliler Mekke'de peygamber olduğunu iddia eden bir adamın ortaya çıktığını duyunca dikkat kesildiler. Getirdiği haberin özelliklerini duyduklarındaysa ilgileri daha da arttı. Çünkü onlar eskiden beri tek tanrıcı inanca yabancı değildi. Yahudiler onlarla daha iyi geçindikleri zamanlarda Allah'ın birliğini ve insanın esas amacının ne olduğunu anlatırlar ve birlikte bu konuyu tartışırlardı. Öldükten sonra dirilme fikri putperestler için kabul edilmesi zor bir şeydi.
Bir keresinde Yahudi alimlerinden biri bu konuyla ilgili olarak güneyi işaret etmiş, oraya tekrar diriliş gerçeğini tasdik edip ispatlayacak bir peygamberin geleceğini söylemişti. Arapların Mekke'den gelecek haberlere bu kadar dikkat kesilmeleri dolaylı olarak Suriye'den Yesrib'e, İslam'dan sonraki adıyla Medine'ye göçmüş ve yağmur dualarıyla vadiyi birkaç kez kuraklıktan kurtarmış bir Yahudiden kaynaklanıyordu. Bu dindar adam Hazreti Peygamber'e ilk vahyin geldiği sıralarda öldü. Öleceğini anlayınca etrafındakilere şunları söyledi. Beni ekmeğin bol olduğu bir ülkeden açlık ve zorluk çekilen bu ülkeye getiren sebebi bir düşünün. Sen daha iyi bilirsin, dediler. O da, bu ülkeye gelmesi yakın olan peygamberi karşılamak için geldim. O buraya hicret edecek. Ben yaşarken gönderileceğini ve ona uyacağımı ümit ediyorum. Onun size gelmesi yakındır, cevabını verdi. Bu sözler bazı Yahudi gençlerini çok etkiledi ve böylece Peygamber Efendimiz geldiğinde bir Yahudi olmamasına rağmen ona iman ettiler. Hazrecliler şimdi bir peygamber olduğunu iddia eden ve daha önce çocukken annesiyle, sonraları da Suriye'ye giderken birçok kez Yesrib'e uğramış olan bu insanla aralarında güçlü kan bağı olduğunun farkındaydılar. Evs'e gelince, onların ileri gelenlerinden biri Varaka'nın halası olan bir Mekkeli ile evlenmişti. O çoğunlukla Mekke'de karısının ailesiyle birlikte kalıyor ve Varaka'nın beklenen peygamberle ilgili görüşüne katılıyordu. Hacılar ve Mekke'yi ziyaret edenlerin getirdiği haberlerle desteklenen tüm bu işaretler vadi halkı üzerinde etkisini göstermeye başladı. Fakat o an için asıl önemli olan kendi iç sorunlarıydı. Bir Evsli ve bir Hazrecli arasında kan dökülmesiyle biten çatışma, iki kabileden de birçok boyun savaşa girmesine sebep oldu. Hatta Yahudiler bile bir tarafla müttefik oldular. Üç çatışma olmuştu. Fakat bu çatışmalar insanların kin ve öc alma duygularını kabartmıştı. Diğerlerinden daha büyük dördüncü bir çatışma kaçınılmaz görünüyordu. Bu nedenle Evs'in ileri gelenleri Hazrec'e karşı yardım istemek amacıyla Kureyş'e bir delege göndermeye karar verdiler. Delegeler cevap beklerken Peygamber Efendimiz onların yanlarına gitti ve bundan daha iyisini isteyip istemediklerini sordu. Bu daha iyinin ne olabileceğini sordular. O da Kureyş'e danışmak için gelenlere İslam'dan bahsetti. Daha sonra Kur'an'dan bir bölüm okudu. Okumayı bitirdiğinde Muaz'ın oğlu İyas şöyle dedi. Arkadaşlar, bu bizim istediğimiz şeyden daha iyidir. Fakat heyetin lideri yerden bir avuç toprak aldı ve gencin yüzüne atarak, öyleyse o senin olsun. Yemin ederim biz bunun için gelmedik, dedi.
İyaz sesini çıkarmazken Peygamberimiz de onların yanından ayrıldı. Yardım istekleri geri çevrilen delegeler Medine'ye döndüler. Bundan kısa bir süre sonra İyaz öldü. Ölümünde yanında olanlar onun ölene kadar Allah'ın birliğine şehadet ettiğini söyleyecekti.